Merhaba arkadaşlar, son tekrar videolarına gazlar ünitesiyle devam edeceğiz. Burada AYT'nin konu özetli soru bankasını kullanacağım. Her videonun başında söylediğim gibi bu ayrıntılı değil, daha çok özet, dikkat edilmesi gereken noktalar, son bir üzerinden geçeyim şeklinde bir video olacak arkadaşlar. Konuyu hiç çalışmamış arkadaşların daha uzun çalışması, daha ayrıntılı videolar izlemesi veya not çıkartarak çalışması gerekiyor ve bu ünite özellikle arkadaşlar bolca soru çözülmesi gerektiren bir ünite. Genellikle de öğrencilerin zorlandığı bir ünite. Şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi genel özellikleri öncelikle bir maddenin bir hali gazlar ve en düzensiz hali olarak kabul edebiliriz. Katı en düzenli hali, sıvı arada. Tabi bunlar genellikle katı sıvı gaz şeklinde gidiyor. Gaza doğru gidildikçe düzensizlik artıyor. Belirli bir hacmi veya şekli yok. Bulundukları kabın hacmini veya şeklini alıyor. Yoğunlukları katı ve sıvıya göre son derece küçük. Hatta 1000 ile 10.000 kat arası daha küçük demiş. Tabi şöyle diye düşünebilirsiniz. Aynı kütleli katı sıvı gaz maddeleri alındığı zaman gazın hacmi daha fazla olduğu için bulunduğu kabın hacmini tamamen kapladığı için yoğunluğu diğerlerine göre daha az olacaktır diyebiliriz. Molar hacimleri diğerlerine göre daha büyüktür. Hacim çok büyük bir yer kapladığı için, bulunduğu kabın tamamını kapladığı için. Genleşme katsayısı arkadaşlar gazlar için ayırt edici bir özellik kabul edilmez. Çünkü tüm gazlar aynı oranda gerçekleşir. Hatta bu 1 bölü 273 olarak bu oran ifade edilebilir. Şimdi biz temel olarak arkadaşlar gazları ikiye ayırıyoruz. İdeal gazlar ve gerçek gazlar ve bütün hesaplamalarımızı ideal gaz üzerinden yapıyoruz. Gerçek gaz üzerinden hesaplamalar lise müfredatında girilmiyor. Yani bir hesaplama sorusu geldiği zaman şöyle bir şey aklınıza gelmeyecek. Ya bu gerçek gazla farklı bir hesaplama yapacağım. Hayır. Hep ideal gaza göre hesaplama yapacaksınız. İdeal gaz bir kabul arkadaşlar. Kimyacıların kabul ettiği bir gaz. Birbiriyle etkileşmeyen, itme çekme kuvveti olmayan, esnek çarpışma yapan gazlar. Yani aralarında bir enerji akışı olmuyor. Aralarında çarpışsa bile bir enerji alışverişi olmadığını kabul ediyoruz. Aslında gerçekte bir enerji alışverişi, bir etkileşim az da olsa var. Ortalama kinetik enerjilerini eşit kabul ediyoruz. Tabi aynı sıcaklıkta, sıcaklık eşitken, T sabitken diyelim. Sıkıştırıldıklarında normalde gazlar belirli bir sıcaklık ve basınç koşulu yakalandığı zaman sıvılaşabilirler. Sıvılaşarak hal değiştirirler. Ancak ideal gazların sıkıştırıldığında sıvılaşmadığını kabul ediyoruz. Kabın hacmi yanında kendi öz hacmini ihmal ediyoruz yine ideal gazların. İdeal gazların arkadaşlar rastgele gelişigüzel hareketlerine de Brown hareketi diyoruz ve bu gerçek gazlar için de geçerli bir hareket çeşidi. Bu özellikler arkadaşlar kinetik teoriyle ifade ediliyor. Gerçekte dediğimiz gibi ideal bir gaz yok. Ancak gerçek gazları ideale yakınlığı üzerinden yorumladığımız için ideal gaz kavramı yani kinetik gaz kuramı son derece işimize yarıyor. Gazlar arkadaşlar, gerçek gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınçta ideale yaklaşır. Eğer sıcaklık ve basınç aynıysa nasıl karşılaştıracaksın? Bu sefer molekül ağırlığına bakıyorsun. Molekül ağırlığı küçük olan ideale daha yakındır diyebiliriz. Yani yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük EMA. EMA'sını bilmiyorsan polarlık apolarlığa da bakabilirsin. Apolar olan gazlarda yine polara göre daha ideale yakındır diyebiliriz. Yani biz ideal gazlarda molekül arası çekim kuvvetlerini ihmal ediyoruz. Dolayısıyla molekül arası çekim kuvveti ne kadar aza giderse o kadar ideale yaklaşır diye de yorumlayabilirsiniz.
Tabi burada moleküler arası çekim kuvvetlerini biliyor olmanız lazım. Yani hidrojen bağı, dipol dipol etkileşim, London gibi bunların arasındaki kuvvet sıralamasını da bilmeniz gerekiyor. Evet, burada da ifade ettiği gibi şöyle tekrar da yazayım isterseniz. Yüksek sıcaklık, yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük basınç, düşük EMA, apolarlık, bir de PV bölü RT oranı 1'e yaklaştıkça, 1'e eşit, eşit 1 olduğu zaman zaten ideal gaz. 1'e ne kadar yakınsa o kadar da ideale yakın diyebiliriz. Evet. Apolar ve soy gazlar bu durumda polar gazlara göre daha idealdir demiş. Aynen bu sonucu çıkartabiliriz. Şimdi ideal gaz denklemimiz arkadaşlar. Bir gaz teorilerinin işte böyle Moriarty kanunu, Gay-Lussac kanunu, Charles kanunu birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. P ve NRT. Yani basınçla hacmin çarpımı mol, ideal gaz sabiti ve sıcaklığın çarpımına eşit. İşte param varsa ne rahat diye de kodlanabilir. Burada tabii tek bir durum için P ve NRT yazıyorsan birimlere dikkat etmek zorundasın. Basıncı ATM. İdeal gaz sabitini ezbere bilmek zorundasın. Sana vermez soruda 22,4 bölü 273 ya da 0,082. Soruda hangisi işine geliyorsa onu kullanacaksın. Örneğin T 273 ve katı ise 22,4 bölü 273. T'nin bunun katını olmadığı durumlarda atıyorum T 300 Kelvin, 400 Kelvin bir değerken ise o zaman 0,082'yi kullanıyorsun. Tamam. Hacmin birimi litre tek bir durum için alıyorsan. Sıcaklık tek bir durum veya iki durum fark etmez. Daima ve daima gaz sorularında Kelvin cinsinden alıyorsun. Sana soruda derece verirse dereceye 273 ilave ederek Kelvin'e gidebilirsin. Yani derece artı 273 Kelvin'e eşit. 0 derece örneğin 273 Kelvin. Eksi 273 derece örneğin 0 Kelvin. 0 Kelvin'den daha düşük bir sıcaklık yok. Ya da eksi 273 dereceden daha düşük bir sıcaklık yok. Bunun tam doğru değeri eksi 273,15'tir. Ancak sorularda genellikle bunu ihmal ederiz. 273 olarak alıp soruları çözebiliriz. Bir ATM'nin aynı zamanda arkadaşlar 76 cm civaya ve 760 mm civaya eşit olduğunda yine ezbere bilmeniz gerekiyor. Torricelli'nin yaptığı deneylerle bir atmosferin yani açık hava basıncının deniz seviyesine 76 cm civaya eşit olduğu bulunmuştur. Aynı zamanda 760 torr başka basınç birimleri de var ama dediğim gibi şu ikisini bilmeniz, şu üçü arasındaki çevirmeleri bilmeniz yeterli olacaktır. Şimdi gazların yayılma hızı difüzyon, Graham'ın yasası. İki gazın arkadaşlar birbiri içerisinde yayılmasına difüzyon denir. Şöyle bir kap düşünün mesela. Şurada bir musluk var. Burada herhangi bir X gazı var. Diğer tarafta da herhangi bir Y gazı olsun. Musluk açıldığı zaman arkadaşlar burada kendiliğinden bir şekilde ortamda her iki gaz da bulunacaktır.
Her iki gaz da bulunacaktır şöyle. Buna difüzyon deniyor arkadaşlar. Gazların birbiri içerisinde bu şekilde yayılmasına. Ama bu çok basit olmasına ve çok rahat kavranmasına rağmen bazı sorularda maalesef öğrenci farklı şeyler düşünebiliyor. Burada örneğin yani bunun mesela basınçları eşit olması gerekiyor falan gibi durum yok. Örneğin şu 5 atmosfer, bu 1 atmosfer olabilir basıncı şu an. Musluk açıldığı zaman yine ikisinin birbiri içinde karışmasına bir engel yok. Yani şöyle bir şey olamaz. Bu 5 atmosfer diye 1 atmosfer buradan geçemez durumda değil. Böyle bir perdeleme etkisi yapamaz. Çünkü gaz tanecikleri son derece küçüktür. Son derece büyük boşluklar vardır arasında ve arasında her türlü gaz geçebilir arkadaşlar ve her oranda homojen karışır. Asla bir perdeleme etkisi yapmaz. İşte ben bu tarz sorularda çok sık karşılaşıyorum yorumlarda. Hani buradan nasıl geçebiliyorsa bu daha büyük bir basınca sahip gibi geçebilir. Burada herhangi bir basıncın yüksek veya düşük olması birbiri içinde karışmasına engel değil. Buna difüzyon deniyor. Buradaki gazların hızına da difüzyon hızı deniyor. Efüzyon ise arkadaşlar gazın boşluğa yayılmasıdır. Küçük bir delikten boşluğa doğru yayılıyorsa buna efüzyon denir. Bunun hızına da efüzyon hızı denir. Şimdi gazların hızı arkadaşlar, şimdi aynı sıcakta bütün gazların kinetik enerjileri eşit kabul edildiği için kinetik enerjiler de birbirine eşitlendiği zaman herhangi iki gazın kinetik enerjisi şu A, şu B olsun. Bu da A'nın hızı, B'nin hızı olsun. Bunu adım adım türetildiği zaman arkadaşlar karşımıza şöyle bir formül geliyor. A'nın hızının B'nin hızına oranı B'nin eması ile A'nın emasını karekökünün oranına eşit. Yani hızla molekül kütlesinin karekökü ters orantılı. Ve arkadaşlar genellikle buradan bu bağıntıdan soru geliyor. Bu karşınıza çıkabilir. Bununla ilgili bolca soru çözmenizde fayda var. Tabi bu sıcaklıklar eşitse, sıcaklıklar farklıysa sıcaklıkla hızın karekökü doğru, sıcaklığın kareköküyle hız doğru orantılı olduğu için bu formülün içerisine bir de sıcaklık ekliyorsunuz arkadaşlar. Doğru orantılı olacak şekilde sıcaklık ekliyorsunuz. Ve bu şekilde soruyu çözebilirsiniz. Ama bu farklı sıcaklığın çok doğrudan hesaplamasının geleceğini sanmıyorum. Yorum şeklinde gelebilir. Tabii işlemi de gelebilir ama genelde doğrudan aynı sıcaklıkta molekül kütlesinin karekökü hızın ters orantılı olduğunu bilmeniz soruyu size çözdürecektir arkadaşlar. Şimdi gaz soruları çözerken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. İşte burada hayati bilgiler demiş. Şimdi örneğin gaz sorusunda elastik balondan bahsediyor. Anla ki burada da iç basınçla dış basınç eşit. Tamam. Elastik balon patlamadığı sürece tabii ki. Bu ne olursa olsun içine bir gaz da ilave etsem yine iç basınçla dış basınç eşit. Veya ideal bir piston verdi. Hareketli piston dedi. Sürtünmesiz piston dedi. Yani burada piston sabitlenmediği sürece, idealliği bozulmadığı sürece burada da dış basınçla iç basınç birbirine daima eşittir. İstersen buraya istediğim kadar gaz ilave edeyim. Ha yukarı aşağı hareket edebilir ama iç basınçla dış basınçla iç basıncın toplamı daha doğrusu değişmez. X varsa mesela P ise P. Y ekledim. X ile Y'nin basınçları toplamı bu sefer P. Tamam. Piston yukarı aşağı hareket edebilir. Dolayısıyla burada burası çok önemli. Sürtünmesiz piston, hareketli piston, elastik piston, ideal piston ya da bu tarz sistemler gördüğünüz zaman basınçlar eşit kabul edilir. Mesela şöyle sorular gelir. Atıyorum şöyle bir kap verir. Şuraya başka bir kap koyar.
Şuraya da işte piston koyar. Şöyle musluk kapalıdır sonra açar. Yani musluk açıldıktan sonra buradaki basınç neyse bu kalan toplam basınç arkadaşlar. Şuradaki basınç bu dış basınca eşit olması gerekecektir. Bunu türetir, şekilleri türetir. Farklı farklı şekiller getirebilir. Hep mantığınız bu olacak. Eğer ki soruda sabit hacimli kap, çelik kap, cam kap, düdüklü tencere yani bu tarz hacminin değişmeyeceği bir yer ifade ediyorsa burada da hacim sabit diyeceksin direkt. Sana soruda hacim sabit demez, cam kap der. Cam kap kırılmadığı sürece hacmi değişmeyecektir, esnemeyecektir çünkü. Veya sorunun içerisinde bir miktar madde dedi. Bu da molünün yani miktarının sabit olduğu anlamına gelir. Peki mol sayısı ne zaman değişir? Madde ekliyorsundur, madde çıkartıyorsundur. Bu şekilde değişir ya da kimyasal bir tepkime gerçekleşirse değişebilir. Kimyasal tepkime gerçekleştiği zaman değişeceği kesin değil. Değişebilir, değişmeyebilir. Tepkimeye bakman gerekir. Ama tepkime soruları da karşına çıkmaz gaz sorularında. Vardır test sorularında ama sınavda çıkacağını çok sanmıyorum açıkçası. Dolayısıyla sen madde ekleyip çıkarmaya buralara dikkat ediyorsun. Madde eklenip çıkartıyorsun. Andaki molde değişiklik var. Dolayısıyla iki durum var. İki durum için PVNRT yapman gerekir. Evet, mesela şu örneklerde başlangıçta 4 mol var. Son durumda 2 mol. Demek ki mol sayısı azalmış. Başlangıçta 2 mol var. Son durumda da 2 mol var. Değişmemiş. Başlangıçta 6 mol var. Son durumda 7 mol var. Artmış gibi. Bir soruda mol verilmediyse PV çarpımını mol gibi düşürüp oranlayabilirsin ama bu da eskiden manometre düzeneklerindeki soruları çözerken kullanıyorduk ama şimdi o tarz sorular çıkartıldığı için bunu da çok yine karşınıza geleceğini sanmıyorum. Yorum sorularında birim hacimdeki tanecik sayısı sorabilir. İşte mesela bir gaz ekler, hacim artıyordur vesaire. Birim hacimdeki tanecik sayısı artar der, azalır der öncüllerde. Bunu nasıl yorumlayacaksın? Burada örneğin maddenin miktarı değişmiyor ancak bir şekilde hacim artıyorsa birim hacimdeki tanecik sayısı azalıyor demektir. Hacim sabit. Madde miktarı artıyorsa birim hacimdeki madde miktarı da artıyordur dolayısıyla. Aynı molarite, derişim gibi düşünebilirsiniz burada. Birim zamanda birim yüzeye çarpma sayısı. Bunun da yine çok geleceğini sanmıyorum bu çarpma sayısı ama test sorularında karşınıza çıkıyor. Bunda da arkadaşlar aynı hacim sabitken miktar artarsa çarpma sayısı da artar. Ama miktar sabitken hacim artıyorsa o zaman çarpma sayısı azalır. Sıcaklık artarsa kinetik enerjisi artacağı için daha hızlı hareket edeceği için yine çarpma sayısı artar. Yani mol ve sıcaklıkla doğru orantılı artar. Hız ile hacim ile ise ters orantılıdır diyebiliriz. Yani ya da hızla yine doğru orantılı. Yani bunu mantıktan da çıkartabilirsiniz. Bazı çok ileri sorularda şey de soruyor işte. Molü 2 katına çıkarttım, hacmi yarıya düşürdüm, sıcaklığı 4 katına çıkarttım, çarpma sayısı ilk durumun kaç katına çıkar diyor mesela. Bu tarz sorular arkadaşlar AYT'de geleceğini sanmıyorum. Test sorularında gelir. Bu mantıkla da orada da yine çözebilirsiniz. Eğer soruda hiçbir değer değişmiyorsa arkadaşlar direkt PVNRT'yi yazıp soruyu çözebilirsiniz. Ama bu kadar basit bir soru geleceğini yine tahmin etmiyorum. Gelecekse soru basınç, sıcaklık, hacim, molden herhangi bir veya birden fazlası değişeceği durum gelir. Bu tarz durumlarda da arkadaşlar iki tane PVNRT yazıp oranlıyorsunuz. İki tur. İlk durum için, ilk verdiği durum için bir PVNRT. Bir de değişiklikler sonucu oluşan durum için PVNRT. Bunu yazdıktan sonra Şöyle 1, 1, 1, 1 olsun. R'ler zaten sabit. Hep birbirini götürür. Oranda 2, 2. Atıyorum mol sabittir. Mol gider. Basınç sabittir. Basınç gider. Hacimle sıcaklığın doğru orantılı olması üzerinden soruyu çözersin. Burada birimler aynı olması yeterli. İlla ATM litre olmasına gerek yok ama sıcaklık daima yine burada da oranlasan bile Kelvin cinsinden olmalı. Soruda sonuçta derece isteyebilir ama sen Kelvin cinsinden hesaplama yapıp son durumda dereceye geri dönmelisin. Tamam. İki durum birbirine oranlayarak soruları çözebilirsiniz bu şekilde. Şimdi basınçla yoğunluk arasındaki ilişki P ve RT'nin türetilmesiyle geliyor. P ve RT'de arkadaşlar D yoğunluğunda M bölü V olduğunu biliyoruz. Molünde M bölü MA olduğunu biliyoruz. N yerine M bölü MA. Burada V'yi yalnız M bölü D. M'leri götürüp çaprazladığınız zaman PMA eşittir DRT geliyor. Bunu da paran Mark'sa daha rahat diye kodlardık eskiden. Almanya'nın para birimi Mark iken. Şimdi artık onların para birimi Mark değil ama yine hala kodlamayı söylüyoruz. Paran varsa ne rahat, paran Mark'sa daha rahat. Ama bunun da yine çok doğrudan bunun sorusu geleceğini çok sanmıyorum açıkçası. Gelirse bunun direkt formül sorusudur arkadaşlar. Yerine koy çöz sorusudur bunun soruları genellikle. Tepkime vermeyen gazlar karıştırılırsa, tepkime veren gazlar karıştırılırsa soruları gelmiyor bu arada arkadaşlar. Yani eskiden vardı ama şu an yok. Tepkime vermeyen gazlar karıştırılırsa, tepkime vermediği için molleri toplamı eşit olacak. Yani ilk durumdaki moller toplamıyla son durumdaki mol eşit. PVNRT bağıntısında n'i yalnız bırakıp PV bölü RT'leri yerine yazdığın zaman sıcaklıklar aynı olacağı için götürecek. R'ler sabit olduğu için götürecek. N'ler yerine PV yazıp P1 V1 artı P2 V2 P son V son bağıntısını bulabilirsin. Bu 3 kapı olsa 3 içinde yapabilirsin. P1 V1, P2 V2, P3 V3 eşittir P son V son. Burada genellikle arkadaşlar bu kadar basit bir sistem değil de daha karmaşık bir sistem verir. İşte son durumdaki basıncını sana söylemez ama sen atıyorum ideal bir piston vardır orada. Son durumdaki basınç açık hava basıncına eşittir. Onun 1 olduğunu falan senin görmeni ister. O noktalarda dikkat edin. Kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklıklar eşitse o gazların kinetik enerjileri daima eşittir. Sıcaklıkları farklıysa da kinetik enerjileri farklıdır diyebiliriz. Kısmi basınçlar arkadaşlar. Kısmi basınçla basınç farklı kavramlar mı? Değil arkadaşlar. Önce ondan başlayayım. Yani burada X'in basıncı var. Kısmi basınç ayrı bir şey mi? Değil arkadaşlar. Kısmi basıncı tanım gereği şöyle ifade ediyoruz. Biz bir kaptaki gaz karışımında bir gazın kendi başına yaptığı basınç. Bu gaz karışımında atıyorum 4 atmosferlik toplam basınç var. X burada 1 atm yapıyorsa X'in kısmi basıncı 1 atm diyoruz. Burada arkadaşlar adım adım işte X için PVNRT, Y için PVNRT, toplam için PVNRT yazıp birbirine oranlayıp düzenleme yaptığın zaman herhangi bir gazın basıncının toplam basınçla, ki şu ifade arkadaşlar mol kesrine eşittir. Mol kesri.
Onun mol kesrinin çarpımına eşittir arkadaşlar. Bağıntısı gelir. Yani mol kesri şu: bir gazın kendi molünün toplam basıncı oranına mol kesri deniliyor. Mol kesriyle de toplam basıncı çarptığın zaman o gazın kendisine ait basıncı, yani kısmi basıncı bulabilirsin. Yani bu formülü kullanabilirsin. Örneğin Y içinde PT çarpı X, Y. Ancak bunu çok da formülde kullanmaya gerek yok. Kısmi basınç soruları sabit hacimli gelir. Sabit hacimli sistemlerde mol ile basıncın doğru orantılı olduğu bilgisi üzerinden soruları çözebilirsin. Mesela şöyle bir örnekte 0,2 mol CH4'ün 2P basınç yaptığını söylüyorsa 0,2'ye 2 ise 0,3'e de 3P basınç yapmak zorunda. Sana bunu vermesine gerek yok. Tamam. Atıyorum 0,2 mol CH4 2 atm basınç yapıyor. 0,2 mollük bir gaz burada 2 atm basınç yapıyorsa o gaz ne olursa olsun, hangi gaz olursa olsun 0,3 mollükte 3 atm yapmak zorunda bu hacim ve sıcaklık değerinde. Tamam. Bunlara da kısmi basınç deniliyor diyebiliriz. Buradan toplam basınçları. Yani formülde kullanabilirsin, doğru orantıda. Ben genellikle doğru orantıyı tercih ediyorum bu tarz sorularda. Şimdi gerçek gazlar. Gerçek gazlarda arkadaşlar işlem yapmıyoruz. Daha çok idealliğe yakınlık üzerinden ifade ediyoruz. Mesela 1 mol gazın PV bölü RT oranı 1'dir. Gerçek gazlarda farklıdır. Ne kadar 1'e yakınsa o kadar ideale yakındır diyebiliriz. İdeal gazlarda moleküler arası çekim kuvveti olduğu için gerçek gazlar ideal gaza göre daha az basınç yapar. Çünkü bir miktar basıncını moleküler arası çekim kuvvetinde kullanıyor. İtme çekme kuvveti. İdeal gazlarda bunu ihmal ettiğimiz için bütün etkisini basınç olarak değerlendiriyoruz. Aynı şekilde gerçek gazlar bu durumda daha çok hacim kaplıyor diyebiliriz. Şimdi şöyle grafikler karşınıza gelebilir. Mesela bu grafiklerde hangisi ideale daha yakın? Yüksek sıcaklık, düşük basınç demiştik. Düşük ama. Şimdi yüksek sıcaklık, yani şu ideal çizgisine ne kadar yakınsa o kadar ideale yakın. Şurada kırmızı pembeyle çizilen daha yakın, sonra yeşil, en uzakta mavi diyebiliriz. Burada da aynı şekilde. Burada mesela bu çizgiler bazen kafa karıştırabilir. Yani hangisi daha çok sapıyor? Burada açık bir şekilde baştan itibaren en çok sapan en çok sapmıştır. Tamam. Burada en ideale yakın H2, sonra CH4, sonra CO2'dir bu çizgiye. H2'nin zaten eması düşük olduğu için diğerlerine göre oradan da yorumlayabilirsiniz. Şimdi kritik sıcaklık arkadaşlar faz diyagramlarında kullanılır. Öyle bir sıcaklık değeri vardır ki o sıcaklığın üzerine çıktığı zaman artık gazı o sıcaklık değerinde basınçla birlikte sıvılaştıramazsın. O kritik noktaya arkadaşlar kritik sıcaklık denir. Ve o noktanın üzerinde artık basınçla sıvılaştırılamaz. O noktanın altına getirilince ancak basınçla sıvılaştırılabilir. Joule ve Thomson arkadaşlar yaptığı deneyler sonucunda gerçek gazların sıkıştırıldığında sıvılaştığında üzerindeki basınç aniden kaldırıldığında genleşip ortamı soğuttuğunu bulmuştur. Bu sayede arkadaşlar bunlara da soğutucu akışkan demişlerdir. Bu soğutucu akışkanlar bugün günlük hayatımızda buzdolabı, klima gibi sistemlerde kullanılır. Bunları seçerken arkadaşlar özellikle kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının yüksek olmasını tercih ederiz. Tabi oda koşullarında da gaz halinde olmalı. Zehirli olmamalı, kimyasal tepkimelere karşı isteksiz olmalı, ucuz olmalı, çevreye zararlı olmamalıdır. Günümüzde genellikle freon kullanılır. Eskiden freon denilen zararlı gazlarda kullanılıyordu maalesef.
Böyle hal değişim, faz diyagramları da karşınıza gelebilir. Ne anlama gelir arkadaşlar? Burada özellikle su ve karbondioksitin grafiğinden sadece sorumlusunuz arkadaşlar. Diğer maddelerin grafiğini bilmenize gerek yok. Su ve karbondioksitin de direkt bilmenize gerek yok da göz aşinalığınız olsa yeter. Bu üçlü faz diyagramında arkadaşlar şu sol taraf katı kısmı, üst taraf sıvı, şu alt taraf komple gazı temsil eder. Şöyle bir noktayla ayırdığı çizgi kritik sıcaklığın üst tarafı tamamen gaz, alt tarafına buhar denir. Buhar da bir gazdır. Ancak gaz buhar değildir. Şu O noktası üçlü nokta denir ve bu noktada arkadaşlar hem katı hem sıvı hem gaz değeri 3 fazla aynı anda gözlemlenir. Bu basınç ve sıcaklık değerlerine ulaştığın zaman. Bu eğri arkadaşlar CO eğrisi katıdan doğrudan gaza geçme yani süblimleşme, tersten de kırağılaşma ya da geri süblimleşme eğrisidir. AO eğrisi katıdan sıvıya yani katıdan sıvıya donma ya da tersten erime. Yani katıdan sıvıya gerçi erime, sıvıdan katıya donma. Burası da arkadaşlar buharlaşma ve yoğunlaşma eğrisidir. Bu değerler üzerinde her noktada kaynar örneğin arkadaşlar diyebiliriz o basınç ve sıcaklık değerlerinde. Evet. Buhar basıncı arkadaşlar, bir de gazların su üzerinde toplanması var son olarak. Buhar basıncını TYT konularından da biliyor olmanız gerekiyor. Buhar basıncı ve kaynama noktaları arasındaki fark. Şöyle anlatayım isterseniz kısaca. Kapalı bir sistem düşünün. Şurada bir örneğin su olsun, herhangi bir sıvı. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Atıyorum 30 derece olsun. 30 derecede su yüzeyden arkadaşlar buharlaşmaya başlar. Buharlaşır, buharlaşır. Sonra yoğunlaşır, tekrar sıvı olur. Sonra tekrar buharlaşır. Bir süre sonra dengeye ulaşır. Hatta bu bir denge tepkimesi de denilebilir. Daha sonra dengelendikten sonra arkadaşlar buradaki buhar taneciklerin kabın çeperine yaptığı basınca buhar basıncı denir. Ya da denge buhar basıncı denir. Daha çok buhar basıncı kullanılır. Buhar basıncı arkadaşlar yalnızca sıcaklık ile değişir. Bunu bilmeniz yeterli. Yalnızca sıcaklık ile değişir. Safsızlık burada karşınıza çıkmaz. Sıvının cinsi zaten her sıvının kendisine ait bir buhar basıncı olduğunu varsayıyorsunuzdur zaten. Yani suyun 30 derecedeki buhar basıncıyla örneğin alkolün 30 derecedeki buhar basınçları tabii ki farklı. Safsızlık derken burada suyun içine tuz, şeker gibi madde atılmasına bahsediyor ama gaz sorularında bunu atarak soru gelmez. Sıvı çözeltiler ve çözünürlükte bu kısım karşınıza çıkar. Dolayısıyla sizin karşınıza çıkacak tek etki sıcaklıktır. Dolayısıyla buhar basıncı yalnızca sıcaklık ile değişir diyorsun. Sıcaklık artarsa artar, azalırsa azalır. Tamam. Ama dikkat edin. Buhar basıncı yani sıvısıyla dengede olan buhar. Şöyle sorular gelir karşınıza. Örneğin burada bir sıvı vardır. Su örneğin. Onun buharı vardır. Sana söylemese de buharı var kabul edeceksin. Bir de atıyorum helyum gazı vardır burada. İşte helyum gazı burada su ile dengede olan bir gaz değildir. Ama buradaki buhar su ile dengededir. Örneğin bunun ben hacmini diyelim ki şurada piston olsun ve pistonu yukarı kaldırdım. Hacmi iki katına çıkarttım. Örneğin helyumun basıncı azalır hacim arttıkça ama suyun buhar basıncı değişmez. Çünkü yalnızca sıcaklık ile değişiyor. Tamam. Normalde hacim arttığı için onun da basıncı azalması beklenir ama azalmaz. Çünkü bir miktar daha sıvı buharlaşır. O yüzden basıncı değişmez.
O yüzden arkadaşlar bu gazların su üzerine toplanması, örneğin buradaki sistem gibi, aynen tam benim anlatmak istediğim sistem aslında bu. Su var, buhar var, helyum var. Burada helyumun basıncı değişebilir. Ancak suyun buhar basıncı sıcaklık değişmediği sürece değişmez. Sana soruyu çözdürecek noktası da burasıdır. Buraya çok dikkat ediyorsun. Buradan soru geldi arkadaşlar daha önce. Yine soru gelebilir diyebiliriz. Evet, genel olarak arkadaşlar bu şekilde ifade edilebilir gazların özeti. Özet bir anlatım yaptım ama çok detaylı, uzun bir ünite, bolca soru çözülmesi gereken bir ünite. Bolca soru çözülüp tekrar yaptığınız zaman aslında çok da zor değil arkadaşlar. Sınavda da genelde çok aşırı zor sorular gelmiyor gazlardan. Ortalama sorular geliyor. O yüzden bu konuyu çok atlamamanızı tavsiye ediyorum. İki soru gelecek, en az birini mutlaka yapmaya çalışın diyorum. Evet, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.